Osmanlı Devleti'nin kuruluşu. Osmanlılar Oğuzların Bozok kolundan Kayı boyundandır. Kayıların Anadolu'ya gelişleri hakkında kesin bir bilgimiz yoktur. Ancak Osmanlı Devleti'ni kuran Osman Bey'in Ertuğrul Gazi'nin oğlu olduğu, onun da babasının Gündüz Alp olduğu kesinleşmiştir. Kayılar bin iki yüz otuz yılında Celaleddin Harezşah'la çarpışan Anadolu Selçuklu Sultanı Alaaddin Keykubad'a yardımcı olarak savaşın kazanılmasında büyük rol oynadılar. Sultan Alaaddin Keykubat bu yardımlardan ötürü Kayı boyuna Eskişehir, Bilecik, Kütahya illerinin sınırlarının birleştiği yerde Bizans sınırında Karacadağ'ı onlara yurt olarak verdi. Başlangıçta Kastamonu'daki Çobanoğulları Beyliği'ne bağlı olarak burada bir uç beyliği kuran Ertuğrul Gazi, Söğüt, Domaniç ve Ermeni Derbendi bölgelerine akınlar yapmaya, Anadolu'daki gazileri, Alpleri etrafında toplamaya başladı. Karacahisar'ı da fetheden Ertuğrul Gazi'ye Selçuklu Sultanı Ertuğrul Gazi tarafından fethedilen bu toprakları Söğüt'ü, Kışlak Domaniç ve Ermeni Derbendi'ni yaylak olarak verdi. bin iki yüz seksen bir yılında vefat eden Ertuğrul Gazi'nin yerine oğlu Osman Gazi Kayıların başına getirildi.